Merhaba arkadaşlar, Torpilli Matematik'e hoş geldiniz. Bugün sizinle L G S sınavı hakkında, yani liselere geçiş sistemi hakkında bir sohbet edelim diyorum. Bu sınav iki bin on yedi iki bin on sekiz eğitim öğretim yılında geldi arkadaşlar. Ekranda da görüyorsunuz. E, bu sınavla öğrenciler Fen Lisesi, Anadolu Lisesi, Sosyal Bilimler Lisesi, Anadolu İmam Hatip Lisesi ve Mesleki ve Teknik Anadolu Liseleri türündeki liselere yerleşme hakkı elde ediyorlar. Sınavda belli bir başarı eşiğine ulaşamayan öğrenciler adrese dayalı okul tercihinde bulunabiliyor arkadaşlar. Ee, bu sınavın uygulaması nasıl, bundan bahsedeyim size. Bu sınavda altı tane temel ders var. Türkçe, matematik, fen, İnkılap tarihi ve Atatürkçülük, İngilizce ve din kültürü olarak altı tane ders var. sekizinci sınıfın sonunda bir günde iki oturum halinde bu sınavlara giriyorsunuz arkadaşlar. Sabah oturumunda sözel derslerden sınava giriyorsunuz. Ee, burada sınav soru sayılarını yazmamış. Ben söyleyeyim. yirmi tane Türkçe, on tane İnkılap tarihi, on tane İngilizce, on tane din kültürü. Ahlak bilgisi ne oldu? yirmi, otuz, kırk, elli. Tekrar ediyorum. yirmi tane Türkçe, on tane İnkılap tarihi, on tane İngilizce, on tane din kültürü olmak üzere toplam elli tane sorudan gireceksiniz. Her bir soruya bir buçuk dakika süre veriyorlar sözel derslerde ve elli soru yetmiş beş dakika. Arkadaşlar başka buradan yine devam edelim. Öğlenleyin kırk soru olacak. Öğlen oturumu da e, matematik ve fenden giriyorsunuz. yirmi tane matematik, yirmi tane fen, toplam kırk tane soru oluyor arkadaşlar. Matematik sorularına sayısal, e, matematik ve fen sorularına sayısal derslerde soru başına iki dakika süre veriliyor arkadaşlar. seksen dakika, sözel bölüm yetmiş beş dakika olduğunu söylemiştik. üç yanlış bir doğruyu götürüyor. Mazeret sınavı bulunmuyor. Ee, evet, şimdi burada değinilmeyen noktalar var arkadaşlar. Onlardan bahsedeyim. Matematik, fen ve Türkçenin katsayısı dört arkadaşlar. Diğer derslerin katsayısı bir. Yani e, matematik, Türkçe ve fenden yaptığınız doğru sayısı e, ortalama puanınızı çok fazla etkiliyor. Diyelim ki iki tane aday var. Bir tanesi, e, ikisi de diyelim ki işte doksan tane soru altmış tane net yapmış olsunlar. Bir tanesinin hatası daha çok Türkçe, matematik, fende. Diğerinin hataları, boşları da diğer derslerde. Diğer derslerden hatası çok olan, matematik, Türkçe, fenden hatası az olanların puanı çok daha yüksek olacak arkadaşlar. Çünkü doğru yapılan matematik, Türkçe, feni dört ile çarpıyorlar.
İşte inkılap tarihi, İngilizce, din kültüründe bir ile çarpıyor arkadaşlar. bir ile çarpılınca ne oluyor? Katsayılar daha da düşük kalıyor. Peki bu sistem değişir mi? iki bin yirmi üçte bu sistem değişir mi? Bu sistemin değişeceğini ben düşünmüyorum arkadaşlar. Bu sistemin gelmesinin, Türkiye'de bu sistemin uygulamasının bir nedeni var arkadaşlar. Bakın neden? Burada bahsetmiş. Lise geçiş sistemi PISA ve TIMSS soruları esas alınarak beceri temelli mantık muhakeme yeteneğini ölçen sınavlardır. Arkadaşlar, yani bu dünyada yapılan sınavlar, bu PISA, TIMSS denilen sınavlar tüm dünyada öğrencinin seviyelerini ölçüyorlar. Ülkelere puanlar veriyorlar arkadaşlar. İşte okuduğunu anlayabiliyor mu? E, grafiklerden yorum yapabiliyor mu? Bir de işte mesela matematikte e, günlük hayata uygulanacak sorular var. Yani böyle ezbere, işte şu işte ezbere değil de işte formüllerle, denklemlerle olacak şekilde değil de mantık yürüterek birkaç konuyu birleştirerek çözebileceğiniz sorular soruyorlar. Yani günlük hayata da yer veriyorlar. Geometrik e, tabanlı sorular soruyorlar. Arkadaşlar bir ülkenin gelişmişlik düzeyi bu PISA, diyelim ki bu PISA sınavlarındaki ülkenin derecesiyle ölçülüyor. Yani diyorlar ki bu ülkenin e, bu uluslararası yapılan sınavlarda ortalaması yüksek, puanı yüksek demek ki diyorlar ileride bu ülkenin milli geliri de artacak. Yani adamlar direkt PISA TIMSS'ten işte on puanı yükseltirse milli gelirin ne kadar yükseleceğini hesaplayan e, formüller üretiyorlar. Bilmem anlatabildim mi? O yüzden L G S sistemi değişmez. Değişeceğini düşünmüyorum iki bin yirmi üçte de. Ama işte soruların belki cümleleri çok uzunsa belki kısaltılabilir. Ama bu sene gördünüz, bu sene de Türkçe'de arkadaşlarımızın şikayeti vardı. Ya Türkçe zor geldi diyorlardı. Matematik evet bu sene biraz daha kolaylaştırmışlardı. Yani çok zor sorulardan, çok kasılacak, çok yapılamayacak e, sorular barındıran kitaplardan uzak durup güzel kitaplardan çalışırsanız e, çok kolay L G S'de başarılı olabilirsiniz diye düşünüyorum. Hepinize iyi tatiller diliyorum. Hoşça kalın, torpilli matematikle kalın.